Yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Teknoman arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Google Play'de 50 TL kodu nasıl alabiliriz bunu göstereceğim arkadaşlar. Aldığım kodları size göstereceğim ve nasıl bu kodları alıp kullanabileceksiniz göstereceğim arkadaşlar. Bu arada bu kodları almak için sınırlı bir süre var. 21 Aralık'a kadar bu kodları alabilirsiniz. Ondan sonra kampanya bitebilir. O yüzden acele edin ve siz de kampanyadan yararlanın arkadaşlar. Öncelikle açıklama bölümünde sizlere bir tane link bıraktım arkadaşlar. 4 TL kazan arkadaşlar. Buradan bu linkten uygulamayı indirerek 4 TL kazanabilirsiniz. Aksi takdirde uygulamayı Play Store'dan indirdiğinizde 4 TL kazanamazsınız. Yani bu linke tıklayıp Play Store'a gidiyorsunuz. Play Store'dan uygulamayı indiriyorsunuz. Başka türlü kazanamazsınız. Arkadaşlar bu linke bir kere tıklıyoruz. Ve burada Chrome çıkacak arkadaşlar sizde. Chrome'a gidiyorsunuz. Uygulama daha önce yoksa tabii arkadaşlar. Burada hangi mesela iPhone'larda bu çıkmayabilir mesela. App Gallery, Galaxy Store ve Google Play. Buraya Google Play bir kere basıyoruz. Arkadaşlar uygulamamızı indiriyoruz. Burada ben yorum yaptım arkadaşlar. Şimdi uygulamamızı indiriyoruz arkadaşlar. Uygulamayı indirdikten sonra uygulamaya girelim. Kampanya yeni geldi bu arada arkadaşlar. Kampanya dün geldi, haberiniz olsun. Ben şimdi zaten size dekontlarda göstereceğim. Daha önce aldığım Google Play kodları. Arkadaşlar nasıl yapacaksınız? Yine arkadaş davet ederek ama daha farklı bir şekilde. Mesela şurada yeni kampanya buydu arkadaşlar. 10 TL 6 2 arkadaşını getirene 10 TL, 4 arkadaşını getirene 20 TL, 6 arkadaşını getirene 30 TL Steam cüzdan kodu veriyor. Ayrıca 5 arkadaşınızı davet ettiğinizde sizlere 20 TL veriyor. Yani toplam kaç TL ediyor? 50 TL ediyor. 50 TL'lerinde kod kazanıyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sizlere nasıl yapacağınızı gösteriyorum. Burada hemen tıkla var. Oraya bir kere basıyoruz. Evet arkadaşlar, bastıktan sonra size şöyle bir atıyor. Gördüğünüz gibi acele et kalan kodlar 6422 kod kalmış arkadaşlar. Buradan arkadaş davete de basıyorsunuz ve buradan arkadaşlar arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. Mesela burada paylaş, burada SMS ile gönder. Arkadaşlar çok kolay bir şekilde para kazanabilirsiniz bu uygulamadan. Yani ben daha önce kazandım tabi. Ben nasıl kazandım? Arkadaşlar arkadaş davet ederek kazanıyorsunuz. Ayrıca başka türlü alışveriş, yani bir alışveriş kartı gibi düşünebilirsiniz uygulamayı. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi indirimli e-pin kod almışım. Buradan Google Play kod almışım. Göstereyim hemen sizlere. 25 lira Google Play kod 2 tane aldım. Geçen çekilişte vermiştim. Ben sizlere bir tane vermiştim arkadaşlar.
Yine arkadaşlar çekilişimiz yine olacak. Bu ayın sonunda yeni bir çekiliş yapacağım. Bu şekilde arkadaşlar söylediğim gibi evinizde arkadaşlar mesela anneniz babanız telefonu vardır. Onların telefonundan uygulamaya, yani kendi linkinizden uygulamaya kaydolarak onlardan 4 TL hem siz hem onlar 4 TL kazanacak. Onların 4 TL'sini kendinize atabilirsiniz. Bu şekilde Google Play kod kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, uygulama bu kadar da. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Siz de video arkadaşlar uygulayın, para kazanabilirsiniz. Ve daha fazla içerik için arkadaşlar kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Yapamadığınız bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Açıklama verdiğim linklerden Instagram hesabım ve Telegram kanalıma da yapamadığınız bir şey olursa sorabilirsiniz arkadaşlar. Video bu şekildeydi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.